Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerden, muhteşem karelerden özel videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Setten gelen özel en güzel kamera arkası set görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.